MrCep Medya'dan herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda e-ticaret platformlarında sıklıkla karşılaştığımız yenilenmiş telefon nedir? Bu cihazlar güvenilir mi? İkinci el telefonlar ile arasındaki fark nedir? Bunları inceleyeceğiz. Yeni bir akıllı telefon ararken özellikle fiyatı ucuz olan ve tedavülden kalkan bazı modellerde yenilenmiş gibi bir ibare görüyoruz. Bu konuda internette yenilenmiş telefon bozuktur, garantisi yoktur, memnun etmez gibi söylemlerle birçok bilgi kirliliği yer alıyor. Peki nedir bu yenilenmiş telefon? İkinci el ile aynı mıdır? Yoksa tamamen farklı mı? En önemlisi yenilenmiş telefon alınır mı? Kafanızdaki soruları giderecek bilgileri sizler için derledik. Yenilenmiş telefonlar genellikle düşme, kırılma, çizilme gibi nedenlerden ötürü tamir görmüş, yazılım ve estetik bakımından sıfıra yakın hale getirilmiş olarak tanımlanabilirler. Tamir görenlerin yanı sıra herhangi bir problemi olmayıp tüketici tarafından kutusunun açılmasının ardından iade edilen telefonlar da yenilenmiş kategorisine girer. Yenilenmiş telefonlar Türkiye'de yasaldır. Hatta Ticaret Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş yenileme merkezleri bile mevcut. Bu merkezlerde donanımsal bir problemi varsa mümkün olan en iyi şekilde düzeltilir, yazılımı sıfırlanır, akabinde alıcısına sunulmak üzere ambalajlanır. Yenilenmiş telefonlar asgari on iki ay garanti kapsamına giriyorken ikinci el telefonlarda ise böyle bir imkan yoktur. Yenilenmiş telefon yabana atılmaması gereken çok iyi bir alternatif olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta cihazı satın aldığınız yerdir. Türk Standartları Enstitüsü tarafından T S E Hizmet Yeri Yeterlilik Belgesi almış ve Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı tarafından yenileme merkezi olarak belirlenmiş firmalarca satışa sunulan ürünleri almaya özen gösterin. Güvenilir bir yerden satın almak, olası bir sıkıntı yaşamanız durumunda sizi kanunen koruyacaktır. Üst seviye cihazlara çok yüksek meblağlarda para ödemek istemiyorsanız ya da paranız yoksa onun yenilenmiş versiyonunu satın almak mantıklı. Dikkat ettiğiniz müddetçe gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.